Herkese tekrardan merhaba benim küçük lordlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama lav yükseliyor oynuyoruz arkadaşlar.
Yeah!
Lav değil de Creeper'ların yükselişiyle sizlerle birlikte karşınızdayız. Bunu daha bundan yaklaşık bir 6-7 ay önce çekmiştik arkadaşlar. O zamanlar yanımızda bir Cacat diye bir arkadaş vardı.
Ah.
Sahtekar mı sahtekar <laughs> ama yine de arada videolara gelen ama şimdilerse ise haber alamadığımız bir arkadaşımız. Tanıyorsunuz değil mi? Tanıyanlar yoruma yazabilir.
Bizzat yakından tanıyorum abi.
Aynen, aynen.
Cicit abi diyorduk değil mi arkadaşı, böyle Cicit abi.
Dijital.
Cicit abi. Arkadaşlar Cicit abinizin getirmesi gereken bir proje olduğu için o yüzden videolara gelemiyor. Videonun başına söyleyeyim. Şimdi amacımız her 30 saniyede bir alttan lav yükseliyor. Farkındasınız değil mi kardeşlerim benim? Cacat. Ay.
Ne, öyle bir şey mi varmış?
Evet, biraz gergin.
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
Cacat yok ama hala içim onu arıyor. Farkında mısınız? Batu diyeceğime Cacat dedim. Gidin lan. Hepiniz gidin. Cacat'ı istiyorum. Sakın gitmeye.
Abi o zaman crafting'imi kullanmazsanız sevinirim yani.
Aa. Öyle mi kardeşim?
Aa, trip.
Arkadaşlar kimse kimseyle malzemesini kullanmıyor. Şimdi şey yapıyoruz. Neydi onun adı? Direkt yapacağımı söylüyorum. Arkadaşlar herkes Sky Base yapacak ve lavdan kaçacak. Haberiniz olsun. Sınırlı bir süremiz var. 30 saniyede bir bak lavlar artıyor. 13. saniyedeyiz. Ve şöyle bir kötü olay var. Olduğumuz bölgede ne yok arkadaşlar? Batu ne yok? Ne
Su yok.
Ne yok abi?
Su yok mu Batu?
<laughs> Batu.
Şimdi suyumuz yok. Bu yüzden hani su olursa ben su koyacaktım. Normalde en baştan girerken düşüncem buydu.
Sen var ya, sen sahtekar önde gidesin. Onu bildiğim için Cinaks'a burayı açtırdım.
Baktım, evet, sahtekar savar olarak buraya su koymamışsınız.
<laughs> Kasıtlı Batu'yu aldım ki arkadaşlar şey yapamasın diye. Bu arada gençler siz şu an ne yapıyorsunuz? Bana onu söylesenize.
Odun kazıyorum abi.
Önemli bir takım işler.
Evet.
Oo, ilerli bir takım işler. Arkadaşlar bu arada ben de siz almayın diye bütün hayvanların içinden geçiyorum.
Ne?
<laughs> Oğlum
Hayır.
Yazıklar olsun.
Aa, açlık da var, evet.
Ya Batu geldin o kadar ağacın içinden benimkini mi buldun?
oğlum siz ben bir şey diyeceğim Batu. Yemin ederim bir bakar mısın kardeşim? Arkaya bir dönsene. Yemin ederim Minecraft'ta maymun gelse bu kadar yakışmazdı. Kanka çok yakıştı, kusura bakma bunu demek.
Vay be.
Ama kusura bakma
Ama sen görürsün Murat abi. Sen
Çok ayıp
kardeşim.
birazdan görürsün.
abi. Gerçekten seni kınıyoruz buradan.
Beni mi kınıyorsunuz?
Lava seni tarif edeceğim. Parmakla göstereceğim böyle.
Evet, seni kınıyoruz.
Eyvah, o zaman ben de Erenay'la takım olurum.
Üzdün adamı Buğra abi. Gel abim gel.
Vallahi üzdün abi. Chat like atıyorsunuz şu anda.
Baba bak üzdü diye sonra direkt onun yanına kaçıyor. Sen nasıl bir sahtekarsın Erenay? Bana bunu bir açıklar mısın kardeşim ha? Bunu bana bir azıcık ucundan birazcık bizimle takıldı o kadar.
Yok değil abi ya. Ufak ucundan.
Neyse. <laughs> Batu'yla takılsa ultra olur arkadaşlar. Cacat'la masterlık ödülü veriyoruz.
<laughs>
Batu'dan şey veriyoruz. Şimdi kırılma kardeşim.
Çok kırıldım.
Lan Erenay!
Oh.
Hayır, öyle bir şey yok. Oğlum çalma hakkı dendi. Öldürmek değil.
Hayır, öldürmek yok. Öldürmek yok. Cinak sen de Creeper çağırma.
Aa, öldürmedim abi.
Seni var ya vururum.
2-3 tane gıdıkladım ya.
Bak <laughs> diğer bir sahtekar kodu yazan kişi oradan Creeper bize yolluyor. Sakın. Sakın onu yapma. Bu arada arkadaşlar biz bir ara şey çekmiştik ya Cacat'la. Hayır! Ya Cacat ya Cinax ya.
Aa, oley, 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 oley.
Ya Cinax sen sahtekarsın.
<laughs>
<laughs>
Hayır, eşyalarımı alma. Öldürürüm seni.
Geçmiş olsun.
Ya Cinax var ya senin yazacağın koda tüküreyim.
Yemin ederim yazacağın koda tüküreyim. Ya vurma, öldürmek yok. Öldürmek yok. Allah'ın cezası. Öldürürsen öldürürüm seni. Ya Cinax ne yaptın ya? Ha, yemeğim yok, bir şeyim yok Cinax.
Geçmiş olsun Burak ha.
Batu anlaşma yapalım sen de. Bir şey karşı.
Bütün eşyalarım bende abi.
Tamam işte bir anlaşma yapalım. Ne istiyorsun? Hadi.
Ne istiyorum? Şöyle ben sana kılıcını geri vereyim. Emad almasın.
Tamam.
Dikkat et. Emad var yanında.
Kılıç falan yapmış.
Emad gitti.
Aa, Emad.
Aa, al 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 al.
<laughs> Ya ver ver ver. Ya yemek ver.
Beyler lav yükseliyor. Lav yükseliyor.
Bir şey diyeceğim.
Lav.
Birazcık yemeğe ihtiyacım var. Yemek ver bana. Yemeklerimi ver.
Atalım şöyle o zaman. Allah Allah.
Taş ver.
Geldim
Allah
Ya oğlum.
abi, merak etme.
Allah.
Ya
Taş gibi çocuk. Aa, öleceğim.
Emad, bence Emad'ı öldürelim ya.
Emad.
Vurma.
Emad'ı öldürelim.
Hayır hayır, Batu öldürmek yok. Batu öldürürsen herkes seni öldürür, lava atar. Bak
Aa.
Evet, beni
sana.
Tamam.
öldürme.
Bak yani hepimiz gruplaşırız biliyorsun, biz çok iyi insanlar olduğumuz için gruplaşmayı çok seviyoruz.
Tabii.
<laughs> Allah direkt gruplaşır satarız yani.
<laughs>
Yapmaz mıyız? Yaparız değil mi benim kardeşlere?
Yapmışlığım var.
Yaparız abi.
Kendi adınıza konuşun, ben sizin gibi miyim? Ya bir şey diyeceğim, şu altta bir yerde bir su bir şey bulsak da bir kovayla alsak. Hiç o...
Bir şey söyleyeceğim. Sen hemen şeylere o bugün bulmaya çalışıyor.
Ya.
Aşağı inmiş en aşağı.
Kardeş. Tabii ki de daha ne yapacaktım kardeşi?
Abi dikkat et de yanmayasın he. Abi bu etrafta craftingleri toplayan kim?
Batu'dur bence. <laughs> Kim olacak?
Ya ayıp denen bir şey var ya.
Bir sürü crafting var.
Herkesin kuyusunu kazmıyorsa ben Buğra değilim. Sensin değil mi Batu? Doğruyu söyle.
Abi birkaç tane aldım yani.
Ya Batu ya.
Dursun.
Birkaç taneden kastın ne kadar Batu?
<laughs>
Bana bunu bir açıklar mısın kardeşim?
Ya üçer beşer de bir Eren'inkini aldık.
Üçer beşer tane. Arkadaşlar 24.
Zaten 4 kişiyiz.
katta. Ya oğlum demir bulamıyorum. Ciddi ciddi demir yok haritada. Bu nasıl bir iş? Özellikle mi açtınız?
Demir memir yok.
Abi çık çık, geliyor geliyor, çık yukarı çık.
Kardeşim dur, 42. kattayım. Dur burada birkaç tane demir bulmam lazım. Bir kova bulmam lazım. Bir su bulmam lazım.
Lav yükseldi.
Abi lav
Lav 25'te
Buğra abi geliyor
yükseldi.
haberin olsun.
ya, gelmekte olan Buğra abi.
20.
Sıcaklığı hissetmişsindir alttan böyle fokur fokur.
Aa dur dur dur. <laughs> Birazdan sen de hissedeceksin emin ol. Yukarı kaçarken. Emad bir şey diyeceğim. Eğer bu şekilde gidersek benim amacım cobblestone sistemi yapmaktı yukarıda. Anladığım kadarıyla bu sistemi yapamayacağım. O yüzden ne yap biliyor musun Emad? Sana
Vay be.
Ne yapayım?
kardeşim direkt blok kazmaya başla. Emad benim yaveri.
Ben şu an 100. kattayım abi maalesef.
Batu gel biz de seninle takım olalım, boş ver.
Emad
Gel gel kömür de buldum bir sürü gel. Yemek de yapalım.
siz direkt takım olmaya başladınız mı?
Evet, biz çıktık.
E abi siz olmuşsunuz.
<laughs>
Ben kim? Oğlum ben sen ne oldum?
Ha öyle mi?
Sen beni <laughs>
Emad yaverim dedin abi.
Aa! Aa, satıcı! Videonun başında demedi mi Emad ben unutursam sen yap diye?
Eyvah.
Demedi mi?
Abi
Öyle bir şey mi dedi?
Aa.
Emad yaverim dedin.
Aa ne zaman dedim?
Evet.
Hatırlamıyorum.
Evet öyle şey dedin.
Gerçi Allah Emad'ın böyle <laughs> beyaz versin ki hatırlamıyorum yani.
Mükemmel arkadaşlıklar.
28. katta ben 40. Abi hadi biraz daha demir. Ya şurada bir yerde su sesi yok mu?
Abi su mu buldun?
Yo, sen buldun mu? Ha?
Evet.
Nerede buldun?
<laughs>
Shift basıyorum. Kaldırmam ki parmağımı. Vallahi kaldırmam.
Emad yaverim git bul onu.
Aa.
Zombi, aa şurada bir tane su var. Su buldum.
Ulan yemek toplayacağım aşağı atlarım.
Aa, size bir şey diyeyim mi? Ben kendimi kurtardım. Siz kendini.
İnşallah benim bulduğum yeri görmemişsindir abi. Hayır ya.
Kardeşim orayı mı? Orayı çoktan gördüm Erenaycı.
Ya Buğra abi ya.
Sen gördün mü kardeşim orayı? Ha?
Evet. Aa geldi geldi.
Lav geliyor. Lav geliyor.
Buğra abi.
Arkadaşlar lav geliyor, gelmekte olan heyecan.
Gözüktü mü başı? Gözüktü mü?
Aa, geldi geldi vallahi geldi.
Görüşürüz.
Orman çıktı, ormanda yangın çıktı.
Şöyle yapalım,
Emad lava düştü, Emad lava
Emat düştü.
lavdan çıkalım.
düştü.
Emat. Arkadaşlar Emat rahatsızı ölme şey yaptı. Lav geliyor. Lav geliyor.
Görüşürüz.
Gel.
Ben kaçıyorum Burak'a.
Abi bu ne yapıyor?
O hiçbir şey yok mu Emat? Emat al
Aa yazıklar.
Burak
Al lan Emat.
şu küreği al.
Al Emat,
Küreği al.
Burak sana destek
atıyorum al.
Küreği al.
oluyorum.
Hayır hayır bir şey yapmayın. Aa, dur dur dur. Lan yapma bana.
Suyla çık, suyla çık, suyla çık.
Hayır hayır hayır, herkes tek.
Oha!
Herkes tek.
Ha, çektim
Herkes tek.
Hayır hayır,
suyu.
Herkes tek.
çekmeyin çekmeyin.
Herkes tek. Herkes tek. Herkes tek. Kapa şu suyu. Kapa şu suyu.
Emin misin Buğra abi? Emin misin?
Eminim, eminim herkes tek.
Oh!
Düştü. Düştü. Batu düştü. Batu
Batu
Yazıklar
düştü.
görüşürüz.
olsun.
Batu düştü. Batu düştü. Emat.
Yazıklar olsun size.
Kardeşim kusura bakma yani.
Gerçekten yazıklar olsun Buğra abi.
Ne oldu kardeşim benim? Söyle bakayım Emat ha?
Vallahi ayıp.
Sattınız lan bizi. Emat ikisi bizi sattı ikisi.
Burak'a takım mıyız emin misin?
Hayır, takım değilim. O bir de ikincisi şu Emat.
Ha?
Küreği sana verdiğime pişman etme beni.
Efendim?
Bak küreğimle şey topluyor, blokları topluyor. Sakın.
Evet.
Hayır Emat, öyle bir şey yapmak yok.
Emat anlaşma takım.
Hayır takım.
Abi anlaşma takım.
Lan sağ tık yapılmıyor artık.
Ne?
Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor.
Hayır hayır, bunları yaptığına bak. Erenay kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Ha?
Şu ağacı toplayabilirim hala.
Abi ben burada tarımcılığa girdim. Ekin ektim.
Bir şey diyeyim mi?
Buğday bekliyorum.
Ekin ekebilirsin kanka. Zaten yavaş geliyor.
Ben Skybase'ime başlıyorum.
Erenay!
Erenay geliyor gelmekte olan.
Bekliyorum abi.
Erenay'a veda.
Yükselmesini bekliyorum valla.
Kardeşim alabiliyor musun lavı peki? Ha?
Abi şu an buradan Aa! Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Birden yükseldi.
Ne oluyor? Oğlum bir anda oyuna blok girip birden yüksel. Erenay, Erenay öleceksin. Erenay tahta koyma, tahta yanar.
Abi.
Tahta yanar.
Abi. Abi
Erenay blok koy.
Toprak koy, toprak,
FPS'im düşüyor, geliyor.
Erenay toprak koy, toprak koy,
toprak, toprak.
Abi.
yanacaksın. Erenay yanacaksın.
Abi.
Oyun oluyor.
Erenay ateş su toprak tahta
Tamam tamam tamam.
Bir şey diyeceğim.
Erenay.
Emad yok mu Erenay'ın yanına atlama? <laughs>
<laughs> Geçmiş olsun.
Emat, Emat al blok.
Abi 5, 4, 3, 2.
<laughs> Emat al, Emat al, blok attım arkana. Arkana blok attım. Yakala. Hayır. <laughs> Emat orada kaldı. Emat blok yok mu?
Bekle bekle.
<laughs> Emat, oğlum Emat'a yardım yapalım. Gençler Cinak sunucuyu çökertti. Envanterlerimiz gitti. Bir anda lavı böyle yükseltince hepimiz tahtalı köyü gördük. Şimdi bir karar aldık. İkili takım haline geliyoruz. Tamam mı?
Batu yürü gidelim Batu buradan. Gel kardeşim.
Batı'yla Erenay olacak.
Biz güzel base yapalım.
Gel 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 Emat gel gel. Onlara biz güzel base neymiş göstereceğiz. Emat güzel base'i şöyle yapıyoruz. Neydi onun adı? Onlara saldırarak kardeşim.
Abi ben varım. Bak bak ben varım, ben yeterim bak.
Kardeşim.
Bana bak güzelim.
Tamam biliyorum kardeşim, gel yap bakalım. Şuraya bir tane base. Çok da çık olan bloklarınızı kullanın.
Abi siz çok yukarı gidiyorsunuz yemin ederim bu kadar olmaz. Korkuyorsunuz ya.
Kardeşim biz korkmuyoruz. Sen takım arkadaşına bakar mısın? Nereye çıkıyor? Sen Allah aşkına bir takım arkadaşına baksana.
Ben sizin her zaman 3-4 blok üstünüzdeyimdir.
Batu ne yapıyorsun Batu? Ayda.
Kardeşim hep bizim üstümüzdeysen sen dikkat et. Biz sana sadece biz sana o kadar diyoruz.
Kavgada söylenmez.
Sen dikkat et kendine. Emat şuraya şöyle.
Biz sizden 3 gömlek üstünüz.
Lav yükseliyor.
Ya ha ha ha. Emat bir şey diyeceğim.
Şunu elimizle.
Tahtan bir şey kalmadı mı?
<laughs>
Hiç kazma yok mu sende? Ha?
Erenay yürü, Paris çıkartması yapalım.
Yo, aa var. Demir kürek.
Kardeşim kürekle... Şşt, oğlum bizim base'e yakın yer çekme.
Kardeşim.
Erenay. Yürü kendine base'e.
Abi ben buraya Cobblestone generator yapıyorum.
Ya
Size kolay gelsin.
Oh.
sen nasıl bir kıskançsın ya?
Tararara.
Ya yemin ederim bak
Hayaller hayatlar.
Ya niye ama çirkeflik güzel oluyor.
hayır. Hayır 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 hayır. Emad git şuraya bak. Şuraya evimizin girişi. Kırık taşın varsa şuraya evi dik bakayım Emad hızlı bir şekilde.
Kırık taşım yok.
Oh ne güzelmiş Cobblestone Generator be.
Nasıl?
Ne güzel bir
Ya siz
<laughs>
şeymiş be.
nasıl insanlarsınız be? Burada olan var,
Oh tadından yenmiyor.
Aa!
olmayan var. <laughs>
Aa!
Alo. Siz var ya.
Yapın.
Siz büyük karaktersizsiniz.
Hadi.
<laughs> Yemin ediyorum büyük karaktersiz.
Hadi kardeşlerim.
Size bir şey diyeyim mi? Bu bir savaştır.
Yapsanıza. Hayır, hayır, savaş yok.
Hayır.
Savaş yok. Savaş yok lan. Savaş yok. Beni sinir etme. <laughs> Bak gel şuraya gel. Eyvah, hayır.
Bak seviye biraz daha yükselirse savaş başlar.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Seviye yükseliyor zaten. Cüneyt zaten içinden geçiyor. Erenay. Erenay yapma.
Efendim abi?
Yapma Erenay. Erenay yapma.
Ne yapmayayım abi?
Erenay yapma.
Yanarız Erenay.
<laughs> Erenay.
Erenay yapma, yanarız.
<laughs>
Erenay
Bu da alanlarını daralt, alanlarını daralt.
Oğlum XOX mi oynuyoruz? Nereye daraltıyorsun sakın?
Bak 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 bak, Emad'ı sıkıştırdım.
Ay, hayır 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 hayır.
Lan lan kaldım burada.
Emad gel.
Aa, suyunu kapattım Burak'ın.
Aa.
<laughs> Oh!
Hayır, kapatın. Batu bak sinir etme, hayır.
Ah sakın sakın aman diyeyim.
Hayır hayır. Hayır bir dakika, suyumu kapattın. Ya sen nasıl bir sırasızsın Emad ya? Emad suyumu kapattın.
Ben görmedim, suyunu mu kapattın?
Evet suyumu kapattın. Gidiyor suyum ya.
Hayır.
Ya Emad sen nasıl bir insansın? Hayır.
Hayır.
Aa!
Hayır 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 hayır. Hayır Emad alt katta.
The platform.
Hayır hayır, platform yok.
Hayır.
Emad yemeğim de yok. Ulan Cinax var ya sen tam bir dayaklıksın.
Yemin ederim.
Abi Emad'ı sıkıştırdım, Emad'ı sıkıştırdım.
Düşersem ağlarım.
Emad sakın. Emad bak bende kalp yok.
Bloğum kalmadı.
Bende 3,5 kalp kaldı. Arkadaşlar yemeğinizi paylaşabilir misiniz bizimle birlikte?
Bak abi, bir bende ne var? Aman ama Buğra abi.
Ne var kardeşim? Aa Batu düşüyorsun.
Hani savaş yasak?
Hayır hayır hayır.
Aa!
Hayır suya düştüm. Hayır bir dakika bir dakika.
Aa! Abi!
Erenay dur dur dur. Erenay'ın eşyalarını alırım ki çok da umurumdaydı. Hiç
Erenay.
Ya.
umurumda değil. Hiç geri gelemez. Geri gelemez geri gelemez. Kim?
Abi beni Emad attı ama aşağı.
Sus. Bana ne?
Ben de emoji attım o zaman.
Hayır. Hayır. Tamam neyse Emad'ın eşyalarını da alırım.
Aa!
Burak gel buraya.
Batu adil bir yarış olsun istiyorum. Hayır. Dur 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 şey düştüm bir dakika.
Gerçekten çok
Bak bazı
Hayır.
ayıp.
kurallar belirli.
Hayır yandım.
Aa!
Ya bu nasıl bir iştir ya? Ya Batu sen nasıl bir sahtekarsın? Gençler bu videonun burada sonuna geliyorum. Daha fazla bu tarz eğlenceli videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like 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 like.
Geri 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 geri.
Bence bundan
Kazanan, kazanan.
sonraki konumuz Creeper Omen'i tekrardan çekelim arkadaşlar. İki ikiye ayrılalım. Bakalım kimin takımı kazanacak. Gelecek bölümümüz bu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bye bye.